Adnan peki bir şey söyleyeceğim. Söylesen sonra sana bir şey soracağım.
Bunların lafını eden sadece Özde değil de takım arkadaşı da aynı düşünce içerisinde. Benim şov yaptığımı düşünüyordu.
Yapmıyormuş.
Karşı karşıya geldik. Dedim ki Emre dedim böyle pozisyonda gerçekten sana bir şey
Ya adam bütçesini verdi,
E olabilir ya, Adnan şovda da yapabilirdin.
soracağım. Özde'ye yardım etmez miydin dedim. Onu küçük düşürmek için yardım etmezdim dedi. Dedim ki bu benim takım arkadaşım.
Küçük düşürmek için demedim.
Emre mi dedi?
Bir dakika. Bir dakika yanlış Onu küçük düşürmemek için yardım etmezdim.
Aynı bunu söyledi.
Sanki kendi gücü kuvveti yok. Hani Rabia burada atıyordu ya benim sponsorum var Bakırköy'de diye.
Ben her türlü yaparım diyordu.
Ben sana yardımcı olayım ama sen güzel çık. Özde kendine güvenen özgüvenli bir kız.
Ben kendime...
Sponsoru da var, alışveriş de yapabilir. Ben sadece sponsorlarına onunla beraber koşardım. Para verip yardım etmezdim, küçük düşürmeyeyim diye.
Vallahi küçük düşürmedim ben.
Şimdi burada küçük düşecek hiçbir
Verirken de
O küçük düşme olarak hissetmiyor onu şu an.
durum yok.
Yani destek olarak hissetti.
Süremden giderdi ve ekstra yorulurdum.
Arkasında sonuçta e, kendini...
Ya, ben şov olduğunu düşünüyorum.
Kim olsa, kim olsa yapar.
Yani- O orada onu destek olarak
Yani herkesin fikri
Ya bu destekte tabii ki de sıkıntı yok da.
Ben gidip de Sponsorları, sponsor olmayıp onlara yalvarmasını istemedim takım arkadaşımın.
Sıkıntı senin bu iddiayı rahat rahat halletmiş olman.
Göğsünü gere gere alışveriş yapmasını istedim kardeşim.
Adnan
Havalı havalı ama bak Sponsorlara yalvarttırmadım.
Adnan vermese de sen benim bunu yapacağımı biliyorsun. Aşağıya koşmak istemedim. O yardımcı olmuşken bunu değerlendirmek istedim.
Tamam, madem- Bir şey söyleyeceğim. Madem sen bunu yapacağımı biliyorsun diyorsun ya hani sponsorlarımı alacağımı biliyorsun.
Giyineceğim zaten.
Neden o zaman ben dört yüz doksan dokuz T L'lik bütçeyi kullanınca sorun oluyor?
O sorun olmuyor. Senin söylemlerin sorun da orada.
Yok, bu sorun oluyor şu an.
Yok, Adnan
Niye Özde adaletsizce
Yok, hiç laf etmedi.
Kendisine, Kendisine güvenmiyor.
davrandın diyorsunuz?
Şöyle
Özde, Özde ama e, sorunu olmadığını demedi yani.
Rabia söylemedi.
O bir şey söylemedi ki.
Bütçesini aldığını bir şey demedi zaten.
demedim mi sana?
Sen zaten şimdi hem bütçesini alıyorsun hem de diyorsun ki Adnan'dan para aldı diye üstüne yürüyorsun. Şu an senden gelen
Bütçesinde bir şey söylemedi zaten Rabia.
Bu kadar bütçe ben de yapmayacaktım diyorum. Bunu anlatamıyorum galiba.
Şimdi herkesin düşüncesi farklı burada. Herkesin düşüncesi farklı. Rabia benim takım arkadaşım değil ama bugün ben ikisinin yanına gittim.
Ha, bu arada bak söyle.
İkisinin yanına gittim. Rabia senin bütçen yok, kendi bütçemden sana yüz T L vermek istiyorum dedim.
Doğru.
İşte sen de bir olaydan nasıl
Ay,
Güzel nasiplenme.
Onu bilmiyoruz ama.
Bir dakika böyle mi oldu?
Onu kabul etmedi ama.
Ve burada Rabia ile ben çok iyi anlaşmıyorum.
Rabia onu kabul etmedi.
Ya seninki de daha büyük hareket. Kusura bakma.
Bence de.
Öyle.
Bence de.
Büyük hareket.
Vallahi öyle.
Bence de Helal
Helal olsun
Çünkü normalde mağduru oynuyor
Çok hoşuma gitti. Tatlı bir hareket.
Şovmen hepsi bunların gerçekten ya.
diyorlar ya. Bugün ciddi anlamda Rabia mağdurdu.
Emre ne diyor? Bak şovmen bunların hepsi diyor.
Çünkü senin sponsorun
Ya hepsi alışverişteyken kavga ediyorlar.
O yüzden anladın mı?
Alışverişteyken, alışveriş,
Ya bir şey söyleyeceğim. Hangi mağazada sponsorunuz yok?
alışverişteyken Rabia ile kavga ediyor.
Yok Allah aşkına ya.
Pozisyonu yakalayınca gol atmaya çalışıyor.
Oldu
Şovmen ya.
Yarışmadayız. Yarışma
Hayır, aynı anda konuşmayın.
Hiçbir şey anlaşamıyor arkadaşlar.
Hiçbir şey anlamıyorum ben.
İşte Emre'cim söz konusu adaletse adalet budur.
Mehmet keşke verseydin, giyinmeyi bilmiyorsun zaten.
keşke
Ben
Giyinmeyi.
Size, size göre bu şekil.
Emre kabul etmemiş ki Rabia.
Hayır ben Mehmet keşke verseydin diyorum. O bilmiyor çok.
Tavrı önemli. Hepiniz de verebilirsiniz.
Teklifte bulundum zaten.
Hepiniz de zaten sponsor var.
Hayır, ya ben şuna takılıyorum bir dakika. Yani Adnan hiçbir ince ve naif adam e, böyle bir destek verirken başkasına mağaza kapatmaz.
Korkarlar kızlardan, veremezler onu.
Yani kendine güveniyorsa bize mağaza kapatmaz.
Aynen öyle.
İşte
o yüzden şov oldu.
Şimdi onu soracağım şimdi.
şey.
Adnan sana şimdi onu soracağım ama ondan evvel sen yüz lira vermeyi teklif ettiğinde Rabia'nın almamasına rağmen bir benle birbirinize girdiniz mi?
Evet, Adnan. yanlış yaptın
Yok.
Yok.
Ee, peki bundan sonra önümüzdeki hafta benle takım arkadaşı olan bir lafım var. Onu söyler misin kızlarla ilgili? Yandı.
Çünkü bundan sonra hepsini, kızların hepsini
Hep üstüne, üstüne geliyorlar ya takım arkadaşı olsam.
hedef alma gibi bir şey sende.
Ha, evet evet evet. Yani dünden sonra e, bütün kızlar karşı bir e, duruşum olacak. Bunda- Şunu söyleyeyim size, bu saatten sonra diyorlar ya Adnan yanına gelen kız parlıyor.
Mesela Özde ile takım arkadaşı olsa.
Rabia'nın harcı bu saatten sonra buradan e, Fatma'nın ve Tuğçe'yi tenzih ederek konuşuyorum ama diğer e, karşımızdaki tam, tam çok güzel uymuş. Tam karşımıza geçmişler. Karşımızdaki bir ben, Özde ve Ceren bu saatten sonra hiçbir şekilde parlatmayacak.
ikinci takım.
Senin beni parlatmana gerek yok zaten.
İki takım olarak yarışıyorsunuz siz.
Ben, yeterince parlağım.
Ben de. Bak parlat onu. Parlamayınca mağdur oluyor.
Vallahi şu an
Rabia'yı yeterince parlatabilirsin.
Bir ben
Şu an ikiniz de karşıda kapkara duruyorsunuz.
İhtiyacı var.
Dün yanındakinin olduğu gibi.
Dün aynı sizin üçünüzün olduğu gibi.
Evet, bitti mi bu mevzu?
Erkekler bitti şimdi kızlara geliyor.
Sonuç Konuştuk, anlaştık.
Bitti.
Ne yaparsanız yapın ama
Şöyle şöyle ne haliniz varsa görün ya.
Şaşkınım benim.
buralarda haklı, oralar herkes haklı aslında, biliyor musun?
Bak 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 Uğurkan'a bak, giymiş çiçekli gömleğinde orada öyle yakışıklı yakışıklı oturuyor.
Ama herkes haklı. Şimdi ben düşünüyorum, oradan düşünüyorum ama ben de onu yapabilirdim. Oradan düşünüyorum, evet ben de bunu yapabilirdim.
Onun yerinde olsam çok başka bir şey yapardım.
Aynı şeyler. Yok, biz hepsi, hepsi biz haklısınız. Hepinizin karakteri zaten farklı.
Peki elinizdeki e, zarflara, şu büyük olaylar çıkaran zarflara açmayın, açmayın Fatma. Yazdınız mı? Herkes
Hayır,
Hayır, yazmadılar ki.
Şimdi yazacaklar.
Tamam.
İvan Hanım.
Yazmayanlar da yazsın.
Adaletli olmayacağım.
Adaletsiz.
Ya, e, programın sonunda soracağım.